Salih Hocam merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizinle YKS'de aslında öğrencilerin neler yapması gerektiğini konuşacağız ama bunu da 4 bölümde konuşmak isteriz. Birincisi tyt sınavı öncesi bir gün öncesinde öğrencilerin yapması gerekenler, tyt sabahında yapılması gerekenler, tyt bittikten sonra yapılması gerekenler ve aslında ayt sınavıyla beraber biten üniversite sınavı serüvenin sonrasında yapılması gerekenler. Bu konuda sizin yorumlarınızı alabilir miyiz?
Merhaba, hoş bulduk. Sınavdan önceki gün. Artık rahatlama ve dinlenme günü. Artık tüm çalışmalarımızı tamamladık. Denemelerimizi çözdük. Neleri iyi yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Neleri iyi yaptığımızı yarın göstereceğiz. Ama cuma günü artık rahatlamaya ve dinlenmeye ayıracağız. Ufak gezintiler, enstrümantal müzikler, tatlı sohbetler son derece önemli. Akranlarla, arkadaşlarla sınav konusundan uzakta kalmak gerekiyor. Artık neleri bilip neleri bilmediğimizi konuşacağımız bir zaman dilimi değil cuma günü. Artık hayatımızın normal akışı içerisinde geçireceğimiz bir gün. Sınav bizim önümüzdeki bir engel. Hayallerimize, hedeflerimize, amaçlarımıza ulaşmaya yönelik normalleştirdiğimiz bir olgu olması gerekiyor artık cuma günü. Bu yüzden cuma gününü biraz önce bahsettiğim sınav sohbetinden uzakta geçirmek gerekiyor. Sen bu konuyu biliyor musun? Aa, ben o konuyu eksikti ya. Peki sen bu denemeyi çözmüş müydün? Evet çözdüm ya da çözmedim konuşmasının yapılacağı bir zaman dilimi değil. Artık biraz önce dediğimiz gibi tüm çalışmalarımızı yaptık ve sınava hazırız. Bildiklerimizi uygulayacağımız bir hale getiriyor olmamız gerekiyor. Günümüzü geçirdik. Nefes egzersizlerimizi, gevşeme egzersizlerimizi yaptık. Arkadaşlarımızla buluştuk ve akşama geldik. Aile içerisinde stresin, kaygının, paniğin artacağı zaman dilimleri olabilir. Kaygı aile içerisinde en kolay yayılan duygudur. Sınav konuşmasının olmadığı anları öneriyorum öğrencilere ve ailelere. Beklentileri konuşacağımız bir zaman dilimi değil. Beklentiyi sadece şu şekilde konuşabiliriz. Elinden geleni yaptın, emeğini ve çabanı gördüm ve yarın sınavda da elinden geleni yapacağını biliyorum. Sana inanıyorum ve güveniyorum. Şu konuşmadan da uzak durmak gerekiyor aslında. Ya dünyanın sonu değil, ya olmasa da bir sonraki sene denersin. Bu cümleyi hangi tonda söylediğimiz çok önemli. Ona inancımızı, umudumuzu, güvenimizi göstereceğimiz şekilde söylersek öğrencinin güveni artabilir. Öğrencinin kendine olan inancı artabilir. Aman canım olmazsa olmaz. Zaten yeterli miktarda çalışmadın. Yarın gir çık bakalım görürüz dediğimiz bir nokta öğrencinin kendine olan güvenini, kendine olan inancını azaltacağı noktaları oluşturur. Akşam yemeğinde yine sınav sohbeti olmasın. Çok ağır yiyeceklerden uzak durmak gerekiyor. Her akşam Yemek rutini neyse öğrencinin o akşam da yemek rutini o şekilde olmalı. Artık akraba telefonlarından, akran telefonlarından uzak kaldığı bir zaman dilimini yaşaması gerekiyor. Yatış zamanı kaçta olmalı diye soruyorlar öğrenciler. Her öğrenci için farklılaşabilir bu. Örneğin 7-8 saat uyku, evet yeterli miktarda uykudur. Öğrencinin akşam 10'da yattığını düşünelim. Kaygıyla, olumsuz düşüncelerle geçirdiği bir zaman dilimi olursa 10, 12, 1'e kadar uzar. Bunu öğrencilerimizden asla istemiyoruz. Kaygılandığını hissettiğimiz zaman da yataktan çık, evin içinde dolaşabilirsin. Odağını sınav düşüncesinden ya da olumsuz düşüncelerden farklı bir noktaya verebilirsin. Tekrar uyumaya hazır olduğun anda yatağa gitmelerini öneriyorum. Uyudu, uyandı ve sabah kalktı. Kahvaltı nasıl olmalı? Yine sınav sohbetinden, sınav içeriğinden uzakta olmalı. Uyudu, uyandı. Sınav gününe merhaba. Aylarca beklediğin bir güne uyandın. Ne olacağını çok merak ediyorsun biliyorum. Ama elinden gelenin en iyisini yapabileceğine inanıyorum. Bir iç sesi son derece önemlidir öğrenci için. Artık neyi ne kadar bildiğini sınavda uygulayacak. Ama güven duygusuyla, inançla, kaygıdan uzakta hareket etmek önemli. Kaygıdan uzakta derken yeterli miktarda kaygının olmasını önemsiyoruz. Yeterli miktarda uyarılmanın olmasını önemsiyoruz. Çünkü bir sınava gireceğiz. Evet, dünyanın sonu değil ama hayatımız için önem verdiğimiz, ciddiyet verdiğimiz bir olgu. Bunun için belli bir düzeyde baskıyı, stresi ve kaygıyı hissetmemiz çok doğal. Çünkü bu üçü sınav anında bizim işimizi kolaylaştıracak. Bu duygularla sabaha uyandık ve şimdi sınav merkezine gitme zamanı.
Peki hocam, sizin çok güzel bir sözünüz var. Sınavı çok bilenler değil, yönetenler kazanır diyorsunuz. Öğrencinin sınav merkezine giderken ki bu yolculuğunda artık sınav süresinde bu kadar az zaman kaldığında verebileceğiniz taktikler, yönlendirmeler neler? Nelere dikkat etmesi gerekiyor öğrencilerin?
Evet. Sınavı yönetmek sınav anını olduğu kadar sınav sabahını ve 10 aylık süreci de yönetmeyi kapsıyor aslında. Ama gel biraz önce sorduğun gibi sınav gününü, sınav sabahını ve o beklediği sınavı nasıl yöneteceğini konuşalım. Sınav merkezine geldi, toplu taşımayla ya da arabayla, velisiyle birlikte geldi. Burada artık yürüyüş son derece önemli. Şunu demek gerekiyor, çok klasik bir söylem olarak gelebilir. Ben geldim, beklediğim ana ulaştım. Evet, o anda baskı, stresi ve kaygıyı hisseden bir öğrencinin diyebileceği cümle değil. Belki de çok kolay bir cümle değil bu. Ama o inancı, güveni ve umudu kendisinde hissetmesi gerekiyor. Emin adımlarla yürüdü, elimden geleni yapacağım dedi ve gitti. Sınav salonuna girdi ve yerine oturdu. İşte sınavı aslında kazandıran en temel anlar burası. Sınav öncesindeki o 15 dakika. O esnada öğrencinin ne düşündüğü, ne hissettiği aslında bir noktada sınavı nasıl yöneteceğini, o anı nasıl yöneteceğini de söylüyor.
Şu yine çok kolay bir cümle değil ama bugün ne sordular çok merak ediyorum. Çünkü binlerce, on binlerce soru çözdüm. Sınav kitapçıkları dağıtıldı. Kitapçığını hızlı bir şekilde taradı. Eksik sayfasına baktı ve sınav başlamıştır komutu geldiğinde sınava başlayacak. Evet, yine biraz önce dediğimiz gibi beklediğim an geldi. O anda hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissedebilir. Şunu unutmasınlar. O esnada milyonlarca öğrenci aynı duyguyu hissediyor, yalnız değil. Sınavın içeriği herkes için aynı ama herkesin hissettiği duygular da farklı. İşte bu duygular o sınav yönetimini, o önemli anı devam ettirmenin nasıl olacağını belirleyici oluyor. Evet, kitapçığı açtı. Dediğimiz gibi başlamıştır komutu geldi. Şöyle bir sorulara baktı. Bu anda sorularla alakalı bir yorumun olmaması son derece önemli. Ne demek? O çok zor bu. Ben biliyordum bu kadar zor olacağını. Bu sınavın çok zor olacağını söylemişlerdi. Galiba bugün hiçbir şey yapamayacağım. İşte en tehlikeli cümleler bunlar. O an yapılması gereken şunlar. Sayfa geçişini yaptı. Bir sorudan başlayacak. Ona kolay gelen, daha rahat yapabileceği sorulardan başlaması son derece önemli. Kitapçık türleri farklı olduğu için ona gelen birinci soru bir başkasında beşinci soru. Birinci sorunun zorluk derecesi beşinci sorunun zorluk derecesiyle aynı. Çok zor olduğunu düşünelim. Olumsuzdan başlayalım. Birinci soruya istediği reaksiyonu verememiş olabilir. İkinci soruya devam etti. O an heyecanla, kaygıyla ya da olumsuz bir duyguyla yine istediği reaksiyonu veremediğini düşünelim. Ama sınavın en az %50'si öğrencinin yapabileceği sorulardan oluşur. %10'u çok zor, daha seçici, eleyici sorulardan oluşur. Bu yüzden daha önce nasıl genel denemelerinde, branş denemelerinde zor sorular çözdüyse yine o sorulara muadil soruyla karşılaştı. Elbet yapabileceği sorular gelecek, turlayacak, kolay sorulardan başlayacak. O yaptığı ilk soru aslında güveni oluşturacağı nokta olacak. Sınava o an girmeye başlayacak öğrenci. Devam etti. Evet, ilk soruyu yaptım. Şimdi devam ediyorum. Sınav anını yönetirken en temel noktamız devamlılık. Devam ediyorum bir sonraki soruya. Yani burada yapamadığımız değil, yapacağımız sorulara odaklanmamız son derece önemli. Sınav devam ederken bildiğimiz birçok şeyi kullanmamız gerekiyor. Ne demek istiyorum? Soruya baktım. Önce sorunun çözümüne geçmemek gerekiyor. Bir dakika. Soru benden ne istiyor? Ben hangi bilgimi, hangi yorumumu, hangi kazanımı bu soru için kullanacağım? Ondan sonra analizin ardından o zaman çözüme başlayacak. Çözüme başlarken Kalem tutuşu son derece önemli. O an kalemi çok sıkmadan ama kontrol edebileceği bir noktada öğrencinin tutması önemli. Çünkü kalemi çok fazla sıkmak demek daha bastırarak yazmak demek. Bastırarak yazmak demek öğrencinin silgiye ihtiyaç duyacağı anda çok daha sert silmesini ve altında önceki verileri görmesi demek. Çok fazla silgi kullanan öğrenci olumsuz duyguyu daha fazla hissediyor. Evet, yapamadım. Bu soruyu yapmalıyım. Bu soruyu yapmalıyım. Kolay bir soru, kolay bir soru. Neden yapamıyorum? Düşüncelerini hissetmeye başlıyor. Bu an bu duygular, bu düşünceler işe yaramıyor. İşe yarayacak nokta, evet, soruyu yeniden okuyacağım. Sorunun ne istediğini tekrar bakacağım. Yani bir soruyla çok dakikaları öğrencinin harcamaması gerekiyor. Özellikle temel yeterlilik testinde cumartesi günü gireceği sınavda hemen hemen her sorunun katsayısı eşit. Zor sorular ona daha fazla puan getirmeyecek. Standart sapma soru bazında değil ders bazında olur. Bu yüzden yapabildiği kadar soruyu yapması öğrenci için son derece önemli. O yüzden sorulara çok fazla takılmadan göreceği, yapacağı sorulara odaklanması gerekiyor öğrencinin.
Peki hocam, öğrenci artık sınav merkezine geldi ve sınav salonuna giriş yaptı. Artık o aslında yıllardan beri ya da aylardan beri hazırlandığı sürecin başladığı alan bu nokta. Tam bu noktada öğrencilerin aslında yapması gerekenler ya da dikkat etmesi gereken noktalar neler?
Sınav salonuna girdi. Sınav salonunu önceden görmüş olması önemli. Sınav merkezini önceden görmüş olması önemli. Sınav salonuna geldi ve oturdu. Her zaman en rahat pozisyonda nasıl oturuyorsa o anda o pozisyonda oturacak. Onun için kalemliği ve getirdiği şeffaf şişede suyu olacak. Burada çok önemli bir nokta var. Suyu masanın üzerinde değil, yerde konumlaması son derece önemli. Çünkü sınav anında pek çok duyguyu yaşıyoruz. Kapağı istediğimiz gibi kapatamayabiliriz. Bir olumsuz durum oluşmasını engellemek için biz bunu yere koyuyoruz. Çünkü sınav anı artık kontrol edemediğimiz değil, kontrol edebileceğimiz şeyleri uygulama anıdır. Neyi kontrol edebiliriz? Suyumuzu nereye koyacağımızı. Çünkü optiğe döküldüğü anda ona yeni bir optik verilmeyecek. İşte bu yüzden o an ne gerektiriyorsa, kontrol edebileceği ne varsa öğrencinin bunu yapması gerekiyor. Arkasındaki sırada olan öğrencinin ne kadar miktarda öksürdüğünü kontrol edebilir mi? Kontrol edemez. Dışarıdan gelen güneşi, yağmuru kontrol edebilir mi? Kontrol edemez. Bazı sınıflarda sıralar tahtanın yakınında olur. Gözetmen orada durmak durumundadır. Kontrol edebilir mi? Kontrol edemez. Bizim o anda Öğrencinin o anda odaklanması gereken nokta sadece önündeki kitapçığı ve çözeceği sorulardır. Onun dışında yanında ne olduğuyla ilgilenmesi öğrencinin hiçbir işine yaramayacaktır. Şunu unutmayın. Emeğini vermediğimiz hiçbir şeyin hasadında mevsimi suçlayamayız. Bu yüzden biz birilerini suçlamak ya da olumsuz düşünceler ortaya koymak için sınava girmiyoruz. Sınava elimizden gelenin en iyisini yapmak, bilgimizi, hızımızı, dikkatimizi ortaya koymak için giriyoruz. Burada herkesin sıralaması sınav sonunda farklı olabilir. Ama biz kendi yolumuzda, kendi hikayemizde bize düşen kısmı yapmak zorundayız. Odaklanacağımız şey kontrolümüzde olan noktalar. Sınav salonundan herhangi bir şekilde çıkışı olmayacak. Sınav salonundan çıktığı anda tuvalet ihtiyacı için dahi olsa, bir arkadaşına yardım etmek için dahi olsa sınav salonuna tekrar geri gelemeyecek. Onun kontrol edemeyeceği noktalarla ilgili orada salon başkanı ve salon görevlileri mevcut. Öğrencinin tek yapacağı şey sınav devamlılığını sağlamasıdır. Sınav anında sadece kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamız gerektiğini söyledik. Bunlardan en önemlisi önümüzde olan testimiz, test geçişlerimiz, sayfa geçişlerimiz, soru geçişlerimiz. Sayfa geçişlerinde arkaya bir yaslanıp derin nefes almak son derece önemli. Test bittiği anda evet bitirdim deyip yine bir derin nefes alıp bu devamlılığı sağlaması öğrencinin son derece önemli. Çünkü sınav devam ediyor. Sınav devam ettiğinden dolayı sınav bittiği anda onlardan istediğimiz nokta şu: elimden geleni yaptım. İşte bu yüzden kontrol alanında olan her şey onun için kıymetli ve önemli. Su, sınav süresince oturabiliyor olmak, sadece sınavına odaklanmak, dikkatini, konsantrasyonunu soruya, sorulara vermek öğrencinin yapabileceği temel noktalar. Sınav anında sınav sonuyla alakalı olumsuz bir düşüncenin olmaması son derece önemli. Bir örnek vereyim. Zorlandı ve şunu bilsin ki herkes o anda zorlanıyor. Herkes en mutlu anını yaşamıyor sınav anında. Zorlandığı anda sınav bitiminde ben şimdi anneme, babama ne cevap vereceğim? Arkadaşlarım da soracak, onlara ne cevap vereceğim? Düşünceleriyle sınavı geçirmemek gerekiyor. Çünkü bunlar sınav anının değil, sınav sonrasının konularıdır. Bu yüzden tamamen odağımız, konsantrasyonumuz sınavı çözmek üzerine olmalıdır.
Peki hocam, öğrenciler sınavı girdiler ve sınavı bitirdiler. tyt bitti artık. ayt için az bir zaman kaldı. AYT'ye kadar öğrencilerin dikkat etmesi gereken neler var? Çünkü bir sınav daha önlerinde var. Bu söylemiş olduğumuz genel sınav kuralları doğrultusunda AYT'ye kadar en azından neler yapması gerektiği konusunda ek bir yorumlarınız olur mu?
Tabii ki her sınav öğrenci için dünyanın en zor sınavı gibi gelebilir.
Hele ki tyt gibi bir sınav bilgiyi, hızı, dikkati, muhakeme becerisini, yorumlamayı ölçen bir sınav öğrenci için en zor sınav olarak değerlendirilebilir kendi içerisinde. Ve tyt bitiminden sonra burada yapılması gereken temel noktalar var. Sınav bitti, sınav merkezinden ayrıldık. Herhangi bir şekilde akran iletişimi yok. Onu etkileyebilecek, olumsuz düşünceye sevk edebilecek video içeriklerinden uzak durulmalı. Çünkü dedim ya, her sınav, girdiğimiz her sınav dünyanın en zor sınavıymış gibi gelebilir. Çıktığımızda genellikle hedefi olan bir öğrenci şunu söyler. Olmadı ya, yapamadım. Bunu sınav sonuçları açıklanana kadar ya da soru kitapçıkları açıklanana kadar bilemeyiz. Akran iletişiminin bu yüzden olmaması son derece önemli. Çünkü asıl ona kazandıracak sınav yarın onu bekliyor. Alan sınavı. Bilgisini kullanacağı bir sınav. TYT'den çıktı, akran iletişimi yok, soruları tartıştığı bir platform, bir nokta asla olmamalı. Çünkü buna önem vermek istiyorum. İki arkadaşın TYT'den sonra konuştuğunu düşünsene. Şu soruyu sen ne yapmıştın? Ben C yaptım. Hayır, o soru A olacaktı. Bu bilgiye kim vakıf? Hiç kimse. Olumsuz video içeriklerinde, sınavın zorluğuyla ilgili yapılan yorumlar, hele ki yarınki ayt ile ilgili yapılan yorumlar, bunları duymak öğrencinin işine yarayacak mı? Asla. Öğrenci kendisi için ne işe yarayacaksa onu yapmak zorunda. Bu yüzden TYT'den sonra nereye gitmek istiyorsa oraya gidebilir. Burada yönlendirici olan kişi öğrenci olacak. Yine tekrar etmek gerekirse sosyal medyadan, telefondan, akran iletişiminden, akrabalardan gelen sorulardan uzakta sadece ayt sınavına odaklanarak geçirdiği tyt sınavını düşünmeden hazırlık sürecini ayt için yapması gerekiyor.